Etraf buz. Hiç yalan der misin? Bekler.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi biriniz yoruma yazmışsınız ki arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. Bu teklifi satın alamazsınız. Bu teklifi bir veya daha ögeye satın sahipsin. Arkadaşlar yemin ederim ben bunu almadım. Gelin arkadaşlar. Mega'dan şurada arkadaşlar Mega vardı. Oradan aldım yemin ederim arkadaşlar. Aşağıya doğru inelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar benim de kalmadı. Efsaneviler kaldı arkadaşlar. Bir de siz söyleyin.
And the burning continues.
Ne diye almışsınız? Kromatik kaldı arkadaşlar iki tane. Yemin ederim arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar destansların bittiği için alındı gösteriyor. Biriniz öyle yazmış ama hakkıma girmeyin arkadaşlar. Var videoya gelmişken arkadaşlar biraz oynayalım. Arkadaşlar 16.392 kupaymışım. Hiç eksi yememişim. Kupa kasıyor arkadaşlar. Nani'yi ben karakterini çok sevdim. Devam ki. Arkadaşlar biriniz yazmış yoruma, onu da gördüm. Yopmail'i nasıl satın aldın diye. Arkadaşlar ben Yopmail satın almadım. Google'a giriyorsunuz. Yopmail.com diye hesap alma yazıyorsunuz. Oradan çıkıyor. Mesela bak size bir göstermiştim diğer videolarıma bakmayı unutmayın. Neydi? Poaching arkadaşlar, onu almayı unutmayın. Hesap güzel bence. 10.000 kupa. 65 abone arkadaşlar, hileyi de göstereceğim. Hatta arkadaşlar 55 olsun. 52 aboneyiz arkadaşlar. Abonelikten bir kişi çıkmış. Niye çıktınız arkadaşlar anlamadım gitti. Oo, bu beni alacak görüşte. Görüşte. Abi erkek sen karşıma çık, saklanıp durma ya. Ateş edip kaçıyor. Şöyle devam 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 ki devam ki, güzel gidiyorum güzel gidiyorum. Ölün abi biriniz ya. Ölün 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 ölün. Abi bak bu şimdi beni alacak. Bu şimdi beni alacak. Ha, alamadı. Ya galiba bana iki. Arkadaşlar biraz önce ne oldu biliyor musunuz? 2 3 kişi arkadaşlar birbirleriyle arkadaş olmuş. Ben de onların yanına gittim. Ben de döndüm arkadaşlar. Ben de oldum. Diğer iki kişi de arkadaşlar maçta 5 kişiydik. 6 kişiydik pardon. Dördümüz bir takım oldu. 2 kişi onlar takım oldu. Arkadaşlar ben ikinci oldum. Hemen arkadaşımın birisini öldürdüm. Sıkıştık, herkes sıkıştı arkadaşlar. Hemen arkadaşımın birini öldürdüm. Yani dost gibi. Arkadaşlar öldürdüm. Ondan sonra herkes birbirine daldı. Ve ben de bir yerlere kaçmaya çalıştım kaçabildiğim kadar ama ikinci oldum.
5 dakika olsun arkadaşlar bu video ama. Vay. Kanser edeceğim mi bizi? Otobandan niye dönmüyorsun? Arkadaşlar beni bugün 55 abone yapın. 55 abone de göstereceğim. Ya da arkadaşlar 60 olsun ya. Mega videosu arkadaşlar. Karakter çıkıyor ya. Aranızdan mutlaka biriniz biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bilen vardır. Karakter çok kolay ya. Bir yer bir şey bir şey diye 2 dakikalık sürmüyor arkadaşlar. Diyeceksiniz şimdi Leo hangi karakterin çıkmasını istiyorsanız ona basıp alıyor. Öyle değil arkadaşlar benimki. Arkadaşlar Leonardo gel gel. Alacağım arkadaşlar, söylemeyin. Yalan. Arkadaşlar bugün 16.500 olabilirsem kutuyu açacağım yine arkadaşlar. Hadi gel lan. Hadi gel. Diyeceksiniz sen niye hiç YouTube'da video atarken kutuyu açmıyor? Canım atma. Mega atarsam arkadaşlar artık öyle yapacağım. Vay hoş. Neredesin arkadaşım ya? Oo tamam abi, özür dilerim, bana bir daha öyle yapma ne olur. Sıkıştırma lan beni. Arkadaşlar nazar değdi. Çok güzel karakter dedik. Çok güzel karakter dedik. Nazar değdi. Bu ne ya? Şunu arkadaşlar sesinizi 15.400 yapalım. Mafya gibi kapatıyorum. Ben mafya falan. Arkadaşlar. Arkadaşlar 55 abone oluyoruz ya. 55. 55. 60. 65. Lan abi bana öyle dalma lan, bana öyle dalma. Dalma öyle oğlum. Gel şimdi, kaçma, nereye kaçıyorsun? Dalıyordun şimdi. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim ama hiç inanamayacaksınız. Dün gece oynuyordum Brawl Stars. Arkadaş adama 3 kişi kaldık, tamam mı? Bir vurdum adama, vuruyorum vuruyorum. Adamın canı bir yaptım öldüm. Bir yaptım öldüm. Adam çok şanslı ya. Bir yaptım öldüm ya. Bu ne ya? Hadi alın gençler. Haydi gençler. Otobanda araba kullanırken ben. Ya Karl abicim özür dilerim. Karl abi. Anne özür dilerim anne. Bir daha bir yere gitmeyeceğim. Gel gel öyle gel öyle gel öyle gel. Öyle gelsene lan, niye korktun? Sen niye aşağı gittin ya? Hu hu hu. Gelsene lan. Gel lan. Gel. Gel lan gel. Gel lan. Arkadaşlar böyle vurmasını hiç sevmiyorum işte arkadaşlar. Deliriyorum böyle.
Ya nasıl alamadım ya? 7 geldi. 401. 99 kupa sonra 16.500 kupayım arkadaşlar. 16.500 kupayım. 16.500 kupayım. Ve arkadaşlar 15 sene sonra. Of ya, oyunu ne zaman bitireceğim acaba? Daha 35.000 oldum. Arkadaşlar ben bu tablet kökten mökten oyun kaldırılınca anca oyunu bırakırım. Nasıl yani arkadaşlar? 34 41 karakterim de olacak. Hepsi de 20 25 rütbe üstü. O oyunu şimdi bırakıyorum arkadaşlar. Hadi bay bay, oyunu bıraktım. Şaka arkadaşlar. Hadi kendilerinize iyi bakın. Goodbye.